Çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun.
Bir türkü söylüyorum gök mavisi. Yıldızlar dolar içime. Dağ başını duman almış, uğulayan rüzgar dinmiş, ce- kesilmiş cihanın nefesi. Dokuzu beş geçe Dolmabahçe'de, Kemal'im uyuyakalmış. Sayın Müdürüm, müdür yardımcılarım, öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin, Cumhuriyetimizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğunun göçüşünün seksen dördüncü yıl dönümü, onun bin dokuz yüz otuz sekizde bir on Kasım sabahı sona eren maddi hayatı, şimdi yüreklerimizde ve beyinlerimizde birer Mustafa Kemal ideali olarak yaşıyor. Bir sonbaharın hüzün dolu on Kasım'ında yine onsuz fakat onunla dopdoluyuz. Günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere okulumuzun sosyal bilgiler öğretmeni Tolga İlhami hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün burada Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan bedenen ayrılışının yıl dönümünü anmak için toplandık. Bugün bize düşen en büyük görev onu hatırlamak ve en büyük eserim dediği Cumhuriyeti her koşulda korumak ve ona sahip çıkmaktır. Kendi sözleriyle devam edecek olursak, iki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, ölümlü olan. Bu Mustafa Kemal geçicidir. Ancak bir Mustafa Kemal daha vardır. Onu ben olarak tanımlayamam. O Mustafa Kemal, o Mustafa Kemal içinde ülkeyi geliştirme aşkıyla, idealiyle yaşayan, Anadolu'nun her tarafında büyük bir özveriyle çalışan sizlersiniz, hepinizsiniz. O Mustafa Kemal asıl yaşaması gereken Mustafa Kemal'dir. O Mustafa Kemal ölümsüzdür demiştir. Mensubu olduğu milletini büyük bir aşkla seven Mustafa Kemal şunu söylemiştir. Ben zamanı geldiğinde en büyük hediyem olarak sizlere canımı vereceğim demiştir. Bu söz bile onun milletini, halkını, ülkesini ne kadar sevdiğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkar. Sevgili öğrenciler, ulusumuzun geleceği sizlerin elindedir. Mustafa Kemal, gençler, Cumhuriyeti biz kurduk. Onu yaşatacak olan sizlersiniz diyerek sizlere ne kadar güvendiğini burada belirtmiştir. Hepinizin içinde birer Mustafa Kemal, hepinizin içinde birer bayrak var. Bunu yere düşürmeyin.
Bugün burada Mustafa Kemal'i bu kadar kısa sürede anmak pek mümkün değildir. O bu dünyaya tek bir insan olarak gelmiş, bir millet, bir cihan olarak buradan göçmüştür. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından yıllar geçmiş, yaşlı bir İngiliz Türkiye'ye doğru yola çıkmıştır. Doktoru hayır gidemezsin dese bile onu aldırmayıp bavulunu toplayıp ilk trene atlayarak Türkiye'ye gelmiştir. Amacı Mustafa Kemal'in cenaze törenine katılmaktır. Mustafa Kemal önünden geçerken bu yaşlı adam, bacağından rahatsız yaşlı adam ayağa kalkmış ve onu son yolculuğuna uğurlamıştır. Bu kişi Mustafa Kemal'in Çanakkale'de yendiği İngiliz komutandır. Sadece bu olay bile onun yurt içinde ve dışında ne kadar saygıyla tanınan, bilinen bir kişi olduğunu gözler önüne sermektedir. Kendi sözleriyle devam edecek olursak, kaygılanma çocuk, bir gün herkes ölür, kimileri toprağa, kimileri kalplere gömülür. Beni hatırlayınız demişsin atam ama seni zaten hiç unutmadık ki. Onun aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve sizleri sevgiyle selamlıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.